Ali seyyidina Muhammed. Kullu ma ihtelefel melevani ve taqabel esrani ve kerrerel cedidani ve istakbalel fergadan ve belli ruhahu ervahe ehli beyti minnet tahiyyeti ve selam. Varham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethiran kethira. Elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya Resulallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya Habiballah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya emine vahyillah.
Amin.
Ey alemlerin Rabbi olan yüce Mevlamız, okunan Kur'an tilavetlerinden hasıl olan sevabı, başta iki cihan serveri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o pak ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Çağrı yarı güzin, ezvacı tahirat, ehli beyti Resulullah, sahabe-i kiram, şühedâ-i kiram, şehidan, evliya-i kiram ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasaten amin diyen buradaki kardeşlerimizle cümlemizin bu dünyadan ahirete irtihal etmiş olan geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini pür nur eyle, mekanlarını cennet eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, Cebeli Nur'dayız.
Amin.
Sevgililer Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğin geldiği, Kur'an-ı Kerim'den ilk ayetlerin indiği bu güzel mekandayız. Allah'ım bizlerin bu halinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım onun şefaatine bizleri nail eyle.
Amin.
Onun sünneti seniyesini, onun ahlakını, onun hayatını, hayatında tatbik eden kullarından eyle ya Rabbi cümlemizi.
Amin.
Bizleri iman üzere yaşat. İman üzere hayatımızı devam ettir. Son nefesimizde o mübarek ve münci kelime ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Amin.
Ümrelerimizi makbul eyle, mebrur eyle, kabul eyle Allah'ım.
Amin. Amin. Amin.
Bizlerden razı ve hoşnut ol Allah'ım.
Amin.
Cennette cemalinle müşerref eyle.
Amin.
Cennette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber haşru neşreyle ya Rabbi.
Amin.
Rıza lillahi Teala'l Fatiha. Allah ziyaretlerimizi kabul eylesin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Ya Allah, ya Latifu, ya Allah, ya Azimu,
Ya Allah.
ya Hannanu,
Ya Allah.
ya Mennanu,
Ya Allah.
ya Deyyanu
Ya Allah.
Ya Subhanu
Ya Allah.
Ya Emanu
Ya Allah.
Ya Burhanu
Ya Allah.
Ya Sultanu
Ya Allah.
Ya Müsteanu
Ya Allah.
Ya Muhsinu
Ya Allah.
Ya Mütealu
Ya Allah.
Ya Rahmanu
Ya Allah.
Ya Rahimu
Ya Allah.
Ya Kerimu
Ya Allah.
Ya Mecidu
Ya Allah.
Ya Ferdu
Ya Allah.
Ya Vitru
Ya Allah.
Ya Ahadu
Ya Allah.
Ya Samedu
Ya Allah.
Ya Mahmudu
Ya Allah.
Ya Sadık el Vadi
Ya Allah.
Ya Ali
Ya Allah.
Ya Gani
Ya Allah.
Ya Şafi
Ya Allah.
Ya Kafi
Ya Allah.
Ya Muafi
Ya Allah.
Ya Baki
Ya Allah.
Ya Hadi
Ya Allah.
Ya Kadiru
Ya Allah.
Ya Satiru
Ya Allah.
Ya Kahharu Ya Ya Cebbaru
Allah. Ya Allah.
Ya Gaffaru Ya Allah. Ya Fettahu
Ya Allah.
Ya Rabbi semavati vel ardı ya zal celali vel ikram. Es'elüke bi enfazil esmai kulliha en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed varham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barikte ve rahimte ve terhamte ala İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. İl kırdı seni, Ebu Leheb kırdı seni ey peygamberim. Rahat yüzü görmedin ki, tokluk yüzü görmedin ki denilen güzel bir hadise işte buralarda oluyor. Buraları böyle hissedin, buraları böyle zevk edin, buraları böyle Efendimiz sanki şu an buradaymış gibi ziyaretler anında salatu selamları gönüllerinizden, yüreklerinizden düşürmeyin. Kısacası Efendimizin doğum anını sizlere Aktarmaya gayret ettik. E, rivayetlerde geçen kaynaklardaki yer burası. Tabi bunun içi şu an kütüphane. Yani giriş de yasak. Ee, onun için burası Efendimizin aleme teşrif ettiği yer. Rabbim inşallah bizleri razı olacağı kullarından eylesin. Rabbim evladı iyalimizi İslam terbiyesiyle terbiyelenenlerden eylesin. Herkes evinden, ailesinden sorumlu. Ne yapacağız? Efendim işte sadece ben kendi halimi yaşayayım yok. Her Müslüman ömrünün sonuna kadar iyiliği emredecek, kötülükten nehyedecek. Bir kötülük mü görüyorsunuz? Yakınlarınızda, torunlarınızda, gençlerinizde Allah için uyaracaksınız. Efendim bu yapmaz, bu etmez yok. Hepimiz sorumluyuz. Onun için şu dünyada da şunu isteyelim Rabbimizden, şu güzel Beytullah'ta. Ya Rabbi bizlere güzel huylar nasip eyle. İçimizdeki kötü huylarımızı al. Resulullah Efendimizin yaşadığı ibadetlerindeki aldığı lezzeti cümlemize nasip eyle.
Amin.
Şimdi inşallah buradan, bu bölgeden diğer ziyaret yerimize doğru geçelim inşallah. Okuyacak mısınız? Evet, şimdi yanımızda küçük ümrecimiz var. Yiğitimiz var. Şöyle günahsız sabimiz, yiğitimizin bir sözünü duyalım. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ümreniz kabul olsun. Ümreniz kabul olsun.
Umreniz kabul olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Evet, bir alkış alalım bakalım. Efendim, işte bakın Allah bizleri burada buluşturdu. İnşallah cennette de buluştursun Efendimizin yanında. Hakikaten şu hayatı zorlaştıran insanlar değil mi? Yani ne diye insanlar şu hayatı zorlaştırırlar ki? Ne diye insanlar birbirlerini kırarlar ki? Şimdi hakikaten zor bir zamanda yaşıyoruz. Ne olur memleketimiz, yurdumuzdaki insanlarımıza da dua edelim şuurlanmaları için. Toplumumuzda şuursuz çok insan var. O insanlar uzaydan gelmediler. Gençlerimiz bataklıkta, kimisi madde bağımlısı olmuş, kimisi kötü yollarda. Ne olur onlara da Allah için dua edelim. O evlatlar hepimizin evladı. Şöyle o zaman bir iki eseri daha okuyup inşallah duamıza geçeceğiz. Ayrıldım Kabe'den, ağlamayayım mı? Ah edip karalar bağlamayayım mı? Ayrıldım Kabe'den, Ağlamayın mı? Ah edip karalar bağlamayın mı? Bir daha gösterir mi Allah'ım? Gözlerim yaşıyla yanar giderim. Rabbim kabul eyle bu niyazımı. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Hacerül Esved'e diktim gözümü, Zemzem-i şerifle yudum yüzümü. Rabbim kabul eyle bu niyazımı. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Hacerül Esved'e diktim gözümü, Zemzem-i şerifle yudum yüzümü. Rabbim kabul eyle bu niyazımı. Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab.